Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, iki türlü delil olduğunu Cenab-ı Hakk'ın şu kainatın sanini ispata ve tevhidini ispata, yani birliğini zatında ve sıfatlarında. Birincisi delili inayetti. Onu dün okuduk. Bugün de delili ihtirai, yani ilk defa, yani bir benzeri eşi yok, anlatabildim mi? Yani eşi olmadan yaratmak yani. İbda da bu manada kullanılıyor. Ama ihtira, yani ilk defa bir benzeri yok. Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarının benzeri yok. وَأَمَّا الدَّلِيلُ الْاِخْتِرَاعِيُّ الْمُشَارُ اِلَيْهِ بِقَوْلِهِ تَعَالَى. Şu ayetle, yani ellezî, öyle bir Rab ki halakakum, sizi yaratmış. Yani neyden? Sizi hiçten yaratmış. Plan, proje hepsi kendisine ait. وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ, sizden öncekileri de. Bu ihtira dediği bu yani. Bir benzeri yok daha önce. İşte bu ayetinle işaret edilen delili ihtiraiye gelince fehuve, bu şudur. Ennallâhe Teala, Allah e'ta li kulli ferdin, her ferde vermiş. 8 milyar insan var her birine. Bütün hayvan sayıları, balık sayıları hepsi dahil buna. Ve li kulli nev'in, her türe, insan mesela, balık mesela, koyun mesela, vücuden hassan, özel bir vücut vermiş. Bir insanın vücudu diğerlerinden ayrı. Ona has o. İlk defa, yani başka yok. Başka yok. Ve huve, o menşe'u asarihil mahsusa. Yani o vücudun kendine has olan eserlerinin kaynağı bu. Yani bir insan olmalı ki konuşsun, gülsün, işte insana ait özellikler. Mesela bir balık değil mi? İşte denize girip vesaire, onun da arslanın kendine has özellikleri. Nevi ve fertler, ikisi de böyle. Ve menba'u kemalâti lâike. O nev'e veya ferde ait olan, ona layık olan bütün kemalatın kaynağı. Böyle bir özel vücut vermiş. Burayı anlaşıldı değil mi? Demek ki Cenab-ı Hak hepsini ilk defa yaratmış yani. Anlatabildim mi? Ve eşi benzeri olmadan yaratmış. İz çünkü la nev'a yeteselselu ilel ezeli li imkanihi. Allah Allah. Hiçbir tür, yani hiçbir tür ezele kadar teselsül, yani zincirleme gidemez. Mutlaka başta hiç yoktu, ilk defa yaratıldı.
Bura çok önemli. Ezeli değil hiçbir tür. Sonradan yaratıldığına göre demek Cenab-ı Hak planlı projesini ona has yaptı. Niçin? Li imkanihi. Mümkün çünkü. Mümkün ne demek? Varlığıyla yokluğu eşit demek. Ayrıca ve li butlani teselsül. Teselsül de imkansız. Anlaşıldı? Efendim işte ben babamdan babam şundan babam. Sonu Cenab-ı Hak ilk defa yarattı onu. <laughs> Adem Aleyhisselam'ı. Ayrıca birincisi bu. Ve li enne hâzâ tegayyura fil alem. Şu alemdeki değişiklik. Yesbütü, yüsbitü ispat ediyor. Hudûse ba'dın bil müşahedeti. Bir kısmının hakikaten sonradan olduğunu ispat ediyor. Müşahedeyle hem de. Nasıl? Mesela ben neyim? 65 yaşına girdim. Yani 70 sene önce ben hiç yoktum. Açık müşahede ediyoruz. Ve ba'din ahara, bir kısmını da bid-daruretil akliyeti. Akli zaruretle. Ne demek akli zaruret? Mesela kışın hiç açan çiçek yoktu. Şimdi çiçek açtı. Belli de yani akıl anlıyor bunu. Sümme innehu, sonra şu hakikat ki kassebete bi ilmil hayvanat ve nebatat, ister hayvanlar bilimi yani zooloji, ister nebatat, bitkiler bilimi yani botanik ilmiyle sabit olmuş ki ne sabit olmuş? Tekessürül envai. Çok enteresan. Türlerin çoğaldığı. Çok fazla var tür. İlâ ezyede min mi'etey elfi nev'in. 200 bin türden fazla tür var. Daha sonra bunu 400 bin diyor Bediüzzaman Hazretleri. 300 bin de diyor bazen. Ve likulli nev'in, her türün de Adem'i var. İnsanın Adem'i Adem Aleyhisselam. Koyunun da Adem'i var. İlk yaratılanı demek. Yani ihtira o demek ya, eşi benzeri olmadan ilk defa yaratma. Ve ebun alin, en yüksek babası var. Adem dediği o yani. Febissirril hudusi vel imkani yesbütü bid-darura. Yani hem hudus delili, yani sonradan olma, hem de vücutla ademin eşitliği demek olan imkan delili sırrıyla zaruri olarak sabit olmaktadır ki suduru tilkel evadimi vel abai, yani bütün o 200 bin veya 300 bin nevilerin ademleri ve babaları lil enva, bütün türlerin babaları ve ademleri an yedil kudretil ilahiyeti bila vasıta. Vasıtasız olarak ilahi kudret elinden çıktığı ispat ediyor.
Ve la yutevehhemu fiha ma yutevehhemu fis silsile. Bu zincirleme gidişte tevehhüm edilen, bak bu da çok önemli. Bazı şeyler bunda tevehhüm edilemez. Efendim acaba o da bir şeyden meydan, niye bunu söylüyor biliyor musun? Ahmak felsefeciler diyor ki aklı evvel haşa Allah bir nevi. O diyorlar ikinci aklı yaratmış, o da üçüncü aklı, o da işte bilmem ne böyle. Hayır hayır, böyle tevehhümler olamaz. Ukul-ü aşere diyorlar ya, on akıl meselesi. Ayrıca başka bir şey daha var. Bu da çok önemli. Ve tevahhumu inşikakil enva'i ba'diha an ba'din batılun. Yani türlerin bir kısmının diğer bir kısmından ayrılarak yeni bir tür oluşturması da tevehhümdür. Vehimden ibarettir. Ne gibi? Katır gibi. Anladın? Çünkü eşekle çok affedersin at bir araya gelince katır oluyor. Peki neden böyle? لِأَنَّ النَّوْعَ الْمُتَوَسِّطَ. Katır gibi ortadaki türler, bunu Darwin kullanıyor biliyorsun. La yeteselselu bit-tenasülü fil ekser. Çoğunlukla yani doğum yaparak zincirleme gitmiyorlar. Katırlar doğum yapmaz. Çok enteresan bir şey değil mi yani? <laughs> Enteresan. Fela yekunu ra'se silsiletin. Bir zincirleme türün başı olamazlar bunlar yani. Feyzâ kânel mebde'u vel aslu hâkezâ. Başlangıç ve temel böyle olunca feezzâ'u silsile, artık o zincirin, o türe ait olan varlıkların cüzleri kezalike bit tarikil evlâ. Haydi haydi böyle yaratılacak. Yani Cenab-ı Hak yaratacak. Öyle herhalde, manayı yanlış vermedik. Bakalım. Evet. Bu iş böyle olmuş. Madem mebde ve elbette bu bir tariklerle silsilenin eczaları da böyle tabii. Ne? Evet. Buna ne'ami tasdiki diyorlar. Yani bir nevi bir şeyi tasdik etmek için getirilen ne'am. Keyfe yutasavvaru? Nasıl tasarlanabilir, tasavvur edilebilir? En tekûnel esbâbu tabi'iyyetul basîtetul camidetu elleti lâ şuûre leha ve lâ ihtiyara. Ne iradesi ne de şuuru olmayan, cansız, basit, tabii sebeplerin olması nasıl tasavvur edilebilir? Ne olması? Kabileten, kabiliyetli olması. Neye? Li icadi tilke selasil. O türlerin silsilesini icat etme kabiliyetine sahip olması nasıl düşünülebilir? Kendisi şuursuz, akılsız, anladın değil mi? Şuuru yok, iradesi yok. Peki nasıl bu yavruları meydana getirecek yani?
Elleti, o silsileler ki tehayyeratil efhamu fiha. İnsanın anlayışı, anlayışlar onda şaşkına dönüyor. Yani bir koyundan bir kuzu çıkıyor. Yani mümkün mü böyle bir şey olması? Ayrıca bak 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 önemli. Vel ihtirai efradiha. Her türün fertleri de ilk defa benzeri olmadan yaratılıyor. Senin benzerin var mı daha önce? Benim de yok. İlk defa yaratıldım ben. Elleti kullun minha, ki bu fertlerden her biri sanatun acibetun min mucizatil kudreti. Kudretin mucizelerinden şaşılacak derecede bir sanat. Feküllül efrar ma selasiliha. Bütün fertler silsileleriyle beraber. Yani ta Adem Aleyhisselam'a gidinceye kadar. Teşhedü, şahittir ki bilisani hudusiha. Sonradan yaratılmanın lisanı, işte ben 66 sene önce yoktum. Ve imkaniha, Adem'le vücut arasında mümkün olmam sebebiyle şahitlik ediyor ki şehadeten katatan, kesin bir şekilde şahitlik ediyor. Ala vücubi vücudi halikiha celle celaluhu. Azamet ve celali yüksek olan yaratıcısının vücubu vücuduna, varlığının zaruri olduğuna delalet ediyor. Gelelim. İn kulte, desen ki fema hâzihi şehadetil kata'a, bu kesin şahitlikle beraber keyfe ya'tekidul insanu, ya bazı adı insan olanlar nasıl inanıyor? Bi emsali dalalati ezeliyetil maddeti ve hareketiha. Mesela İbn Sina da buna inanmış. Yani o da bu sapıklık içinde. Eflatun vesaire de aynı kanaatte. Maddenin ezeli olması ve onun hareketiyle ilgili sapıklıklara, bu tür sapıklıklara insan olan nasıl inanır diyor. Yani hakikat bu olmasına rağmen, bizzat bu işleri şahitlik etmemize rağmen. Ha, kîle leke. Sana şöyle denilecek, cevap veriliyor. Maalesef innen nazara tebeiyye. Bir şeye iki tane bakış var. Biri tetkikli bakış, inceleyerek bakma. Anladın değil mi? Birisi de ikinci planda. <laughs> Anladın mı? İkinci planda. Yani mesela bir bilgisayarı hiç görmeyen bir adam tebei nazarla baktığında yani demir parçası. <laughs> Ya benim bilgisayarım kayboldu. Gider bir depodan demir parçasını getirir. Aynen onun kadar bir demir sana. Anladın mı? Tebei nazar çünkü bu. Tebei nazar kad yerel muhale mümkinen. İmkansız bir şeyi mümkün görebilir. <laughs> İşte bu insanların akılsızca bu dalaletlere gitmelerinin sebebi tebei nazar. Anladın değil mi? Kur'an-ı Kerim bir kısım kuvvetli delillerle bu tebei nazarı bozuyor. Mesela diyor ki bir yerde, aklıma geleni söylüyorum. Tam diyor gemide başlar batmaya gemi. Fırtınalar aşar. Orada der ki bizi kurtaracak kim? Allah cevabı verirler diyor. <laughs> Mecburen yani. Halbuki önceden gemi gidiyor işte. Normal. Tabii sebepler. <laughs> Ama Demek ki tabii nazar imkansızı mümkün görür. Öyle ahmaklar var ki biliyor. Mesela Allah Allah. Kel müstehillillezî, tıpkı ayı haber veren ahmak gibi. Ellezî ra'eş şa'retel beydâ min ehtabihi hilalel îdi. Tıpkı kirpiklerinin arasında, anlatabiliyor, beyaz bir kılı gören adamın bayram hilalini gördüm diye bağırması gibi. <laughs> Anladın? Müstehil ayı gördüm demek diyen adam. Hilal-el idi yani. Bayram yani bir kıl geçmiş şeyine, kirpiklerinin önüne, o kılı ay zannediyor. <laughs> Aynen harika misal. لِأَنَّ insanı, çünkü insan bir sebebi cevherihil ali, taşıdığı yüce cevherden dolayı ve mahiyetihil mükerremeti, şerefli mahiyetinden dolayı İnnemâ yedûru halfel hakki vel hakike. Aslında hak ve hakikatin arkasında gider. İnsanın yapısı bu. Ama ve innema yeka'ul batılu ve dalalu fi yedihi bila ihtiyar. İradesi olmadan bazen eline batıl ve dalalet de düşer. İradesi yok. Ve la davetin ve la taharrin. Araştırma yapmadan, herhangi bir davette bulunmadan eline batıl gelir. Bel binazadihi sathi tebe'i. İkinci derecede ve sathi bakışı sebebiyle. Bu sebeple feyekbeluhu, o dalaleti ve batılı kabul eder, ıttıraren mecbur kalmış gibi kabul eder. Li'ennehu, çünkü bu adam, dalalete düşen adam tebei nazar sebebiyle lemma tegafele anin nizamillezî huve haytul hikemi, hikmetlerin ipi olan nizamdan gafil olunca, onu görmezden gelince, yani adam diyor ki ben bir tane anlatayım, başka türlü bu cümleyi anlayamazsınız. Hiç unutmuyorum, 1983 bizim bir Ali abimiz vardı. Bir akrabası varmış. Yüksek elektronik mühendisi. Çağırdı beni ki dinsizmiş, konuşalım diye. Adam işte dedim, ben gittim, dinsiz adam. Dedim ya senin mesleğin ne? Dedi ki elektrik ve elektronik mühendisi. Çok basit ve adi bir meslekmiş dedim. Aynen böyle ama ilk defa tanışıyoruz. Hocam çok ayıp ediyorsun, hakaret ediyorsunuz. Ulan dedim ne var sanki, biri pozitif biri negatif, iki tane teli bağla olsun gitsin dedim. Hocam dedi öyle olursa bütün binalarda yangın çıkar dedi. Sen yapabilir misin dedi. Ha dedim, şimdi sen söyle bakalım. Şu vücudunda binlerce pozitif ve negatif damarlardan geçen elektrikler var. Sen dedim dünyadaki iki tane kabloyu bağladın diye mühendissin. Peki bu vücut şehrindeki kabloları bağlayan kim deyince yani yeni yeni anlıyor. Adam kainatta var olan nizamdan gaflet etmiş. Ayrıca teama görmezden geliyor. An zıddiyetil hareketi vel maddetil li ezeliyeti. Hareket ve maddenin ezeli olmaya zıt olduğunu görmezden geliyor. İşte böyle olunca ihtemele inde nazarihi tebe'i, ikinci planda baktığı o aklının nazarında muhtemel hale geliyor. İsnadu hâden nakşil bedi' bu eşi benzeri görmeyen nakışları vermek, isnad etmek. Ve sanatil acibe, bu şaşılacak sanatı başkasına isnad etmek. Neye? İle tesadüfil ama, kör tesadüfe veya vel ittifakil a'veri, şaşı rastlantıya verebilecek kadar basitleşiyor. Kema kâlel Cisriyyü, bu İmam-ı Cisri, büyük bir Şamlı bir Suriyeli bir allame, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Abdülhamid'e sunduğu kitabı var. Risale-i Hamidiyesi. Çok güzel bir cevap veriyor. Diyor ki, فِي مَنْ دَخَلَ قَصْرًا مُزَيَّنًا مُشْتَمِلًا عَلَى آثَارِ الْمَدَنِيَّةِ. Medeniyet eserlerine şamil, içinde bulunduran süslü bir saraya giren adam, min ennehu, o hinema la yera sahibehu, sarayın sahibini görmezse feyatakidu ademehu, sarayın sahibi yok zanneder. O zaman yattarru, mecbur kalır li isnadi zinatihi ve esasati, o sarayın süslemelerini, direklerini, temellerini vermeye ilel ittifak, tamamen rastlantıya ve tesadüf, tesadüfe. Ayrıca ve namusul intihabil et-tabi'iyyi, ve güya tabii seçim, seçilme, hani seçme ve seçilme, bunu Darwinciler de iddia ediyor. O kanuna verir, namusi olacak. Ve eydan yine lemma teama ve tegafele an şehadeti kullil hikemi vel fevaidi fi nizamil alemi. Şu alemin nizamında görülen bütün hikmetleri ve faydaların şehadetinden bir ahmak gözünü yumar ve gaflet içine düşünce ala ihtiyarin tammin, yani tam bir iradeyle olduğuna şehadet etmesinden gafil olursa ve ilmin şamilin, her şeyi kapsayan bir ilimle yapıldığından gafil olursa ve kudretin kamiletin, tam bir kudretle yapıldığından yani kör ve gafil kalırsa, o zaman ihtemele fi nazarihi tabi'i, ikinci planda bakan aklında muhtemel hale gelir. İsbatu te'sirin hakikiyyin li ehzil esbabil camide. Yani şuursuz sebeplerin hakiki etkisini ispat etme ihtimali ortaya çıkar bu ahmakın nazarında. Şurayı da okuyacağız. Kusura bakma.
Feya hâzâ, ey adam, ey muhatap, ma kat'in nazari an dekaiki sanatihi teala celle celaluhu. Yüce Allah'ın şu kainattaki sanatlarının inceliklerinden kat-ı nazar. Yani o incelikleri anlayamadık haydi. Teemmel, bir düşün bakalım. Fi azharil asar. Allah'ın eserlerinin en açıklarını düşün. Elleti tüsemma tabiaten, ki tabiat diye adlandırılmış. Yanlış bu. Düşün bakalım. Tabiat nedir? Ve huvel irtisamu, bir çizimdir, çizim. Allah çiziyor her baharda. Bir şartı en tümezzike hicafel ülfeti. Yani alışkanlık perdesini parçalamak şartıyla aslında bir çizimdir. Yeniden çiziyor Allah baharda bütün kainatı ve güzellikleri. Keyfe tukni'u nefseke. Kendini nasıl ikna edersin? Ve yakbelu akluke. Aklın nasıl kabul edir? Enne hasiyete vechil mir'ati. Allah Allah. Bir aynanın yüzünün özelliği illetun müessiratun münasibetun likaşti vechis sema. Yani bir aynanın yüzünün özelliği, Allah Allah, göğün yüzünün keşf dediği taranma mı? Ona bakalım da. Açılması ya çok önemli. Yani gökyüzünün açılması için nasıl müessir ve münasip bir illet olabilir? Bunlar hep usul fıkıhtaki tabirleri kullanıyor Bediüzzaman. İlleti müessire-i münasibe. En az 10 sayfa usul fıkıhta bu anlatılıyor. Yani öyle aynanın yüzü, semanın yüzünün açılması için illeti müessire olabilir mi? Ve celbi sureti irtifaiha. Allah ve nakşiha binucumiha fi züceycetiha. Acaba o semanın yüksekliği şeklini veya nakışlarını bütün yıldızlarıyla celbetmek o aynanın küçücük cam parçasında mümkün mü? Aynada görünüyor diye ayna mı yaptı gökteki bu güzellikleri? Ve keyfe yakna'u akluke. Aklın nasıl kanaat getirir? Bi ennel emrel vehmiyye fil hakika el müsemma bil cazibil umumi. Umumi cazibe, çekme kuvveti diye adlandırılan ama gerçekte vehmi bir emir olan bu şey illetün müessiretün, etkili bir illet midir? Nasıl aklın buna kani? Kehaytil mancinik li imsakil ardi. Tıpkı mancınık denilen o kurulan şeyin ipinin yeryüzünü tutması gibi. Nasıl kabul edersin? Mancınığı tutan ip yeryüzünü tutabilir mi? Ve nücumi, yıldızları tutabilir mi? Ve tahrika, onları hareket ettirebilir mi? Ve tedviriha bintizamin muhkem. Nizamlı ve sağlam bir intizamla onları evirip çevirebilir mi? Bir mancınığın ipleri.
Elhasıl, özetle ennel insane, insan, İzâ nazara nazaran sathiyen tebeiyye ilel emril batilil muhal, eğer bir insan ikinci derecede böyle incelemeden sathi bir nazarla imkansız ve batıl olan bir şeye baktığında velem yerel illetel hakikiyete, o şeyin hakiki illetini ve sebebini de göremediğinde o zaman ihtemele sıhhatu indehu. O emri batılın sahih olduğu yanında ihtimale girer. İlla ancak ennehu insan İzâ nazara ileyhi kastan, yani irade ve kasıtla baksa o şeye ve bizzat bizzat incelese ve teharrahu araştırsa, müşteriyellehu, ben bunu alayım diye müşteri olarak araştırsa, la yumkinu en yakbele şeyen, o zaman hiçbir şeyi kabul edemez min tilkel mesail, bu meselelerden birini, elleti yutantinune biha fil hikemiyat, felsefecilerin hikemiyat adı altında tantanalarını açıkladıkları bu meselelerden hiçbirini kabul edemez. İlla ancak en yetebellehe. Ahmak olursa başka. Bir fardi aklil hükemai, yani filozofların aklı var zannederek ve hikmeti siyasiyine fi zerrat, atomlarda siyasilerin hikmeti ve politikası ve filozofların aklı farz edilirse o zaman olabilir. Evet. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Hayırlı geceler kardeşim benim. Ya hayırlı geceler demiş. Ağır geldi sana. Sen de benim gibi bugün halsizliğin. Olur mu?